Serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Yaza hazırlık yapmak için şu şekilde bir vantilatör yapacağım. USB pervanesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu şekilde motorumuzun üstündeki şeyi kaldıralım. Her iki kablomuzu bantladık. Motorun ucuna geçirdiğimiz pervaneyi sabit kalması için şöyle bir silikonu eriteceğim arkadaşlar. Görün. Evet. Yapıştı arkadaşlar. Arkadaşlar çakmağımızı eriterek bunu şuraya oturtmak. Evet. Arkadaşlar al şöyle bir bu şekilde USB fanımız hazır. Evet arkadaşlar, çalışıyor. USB fanlara para vermeden bu şekilde böyle kendiniz yapabilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz.